Merhabalar, bugün metafizik enerji uzmanı Ali Hoca ile bir aradayız. Hepimizin aklındaki birkaç şeyi sormak istiyorum. Ali Hocam, metafizik enerji uzmanı diye e, tabir ettiğimde burada bahsedilen metafizik kısmı Avrupa'da veya dünyanın bir fark birkaç gelişmiş diğer ülkeleri için anlaşılabilir bir terim oluyor. Ancak Anadolu'da ve bulunduğumuz topraklarda metafizik konusu tam kavranmadı. E, bu metafizik konusu bizlerin daha çok büyü, nazar veya sıkıntı basması gibi e, tabir ettiğimiz oluşumların kendisinin olduğu dünya çapında bir terimle, literatürle açıklamaya çalışıyoruz. Bunlara metafizik diyoruz. Bize biraz bu metafizik, büyü ve nazar konularından bahsedebilir misiniz acaba?
Evet, halk arasında nazar, büyü, musallat olarak bilinen bu tesirler insan hayatını olumsuz etkiler. Biz bu alanda yıllardır çalışmalar yapıyoruz. Danışanlarımızda anlattığım sorunları ve çok daha fazlasını gözlemledik ve bu insanların metafiziksel rahatsızlıkları giderek artıyor. Artık bu modern hayatın koşuşturmasında e, insanların enerjileri giderek düşüyor ve metafizik rahatsızlıkları da giderek artıyor. Bu tesirlerin insan üzerinde artışı depresyon, bunalma, mutsuzluk, huzursuzluk, ailevi sorunlar, iş hayatındaki problemler, e, paranormal olaylar ki paranormal olay oluyorsa yani e, doğaüstü bazı şeyler görmek, duymak, sürekli kabuslar görmek gibi e, olguları yaşıyorsa kişi zaten metafizik rahatsızlığı giderek artmış demektir. Burada şuna özellikle değinmek istiyorum. Bu alanda e, istismarcı çok, bu alanda profesyonel olmayan çalışmaları yapan e, kişi sayısı çok. Ben aynı zamanda sağlık personeliyim ve çalışmalarımda klinik psikologlardan da destek alıyorum. Bütüncül bir çalışma yapıyoruz. Kişinin sorunlarını ortadan kaldıracak her şey yapılıyor. Çünkü metafizik enerji şifası ciddi bir şey. Yani üstünkörü çalışmalarla bir insanın hayatı asla ve asla değişmez. Sorunu kökünden çözmek, Kişinin yıkılmış psikolojisini yeniden onarmak, yıkılmış enerjetik alanlarını yeniden inşa etmek ve kişinin enerjisini yükseltmekle devam eden bütüncül bir süreç bu. Zaten gelişmiş ülkelerde bu alanda çalışan kişilere metafizik uzmanı ve parapsikolog deniyor. Yani herkesin yapabildiği ya da herkesin çalışabildiği bir alan değil. Profesyonellik isteyen bir alan. Bunu da belirtmek isterim.
Teşekkür ederim Ali Hocam açıklamalarınız için. Ee, benim bir ufak bir merakım var. Bu metafizik çalışmalar konusunda size en çok ne gibi rahatsızlıklar denk geliyor? Yani bu toplumda, bu ülkede ne gibi şikayetler, e, sıkıntılarla başvuruluyor ve bunları nasıl çözümlediğiniz, çözümlüyorsunuz? Onu merak ediyorum.
Ruhsal sıkıntılar, e, manevi duygularda düşüş, ailevi problemler çok oluyor. E, mekanlarda olumsuz hisler, işte sıkılma, bunalma gibi ve özellikle belli saatlerde olan e, mekansal problemler, uyku bozuklukları, intihar eğilimli kişiler çok geliyor. Yani yaşama isteği giderek azalmış e, ve içinden çıkamıyor bir türlü. Öyle kişiler çok başvuruyor. Paranormal olaylar e, yaşayanlar başvuruyor. E, işte nedir bunu biraz açmak lazım. E, bazı garip, olumsuz görüntüler gören kişiler e, ya da değişik sesler duyan kişiler başvurabiliyor. Ya da belli saatlerde hanedeki e, kişiler olumsuz şeyler hissediyor. İşte sıkılma, bunalma, daralma gibi. İş hayatında olumsuzluk yaşayanlar, işte kısmet problemleri yaşayanlar, evlenemeyenler ya da iş bulamayanlar, sürekli aynı sıkıntıları tekrar tekrar yaşayan kişiler başvurdu. Ruhsal, enerjetik bütün rahatsızlıklardan başvuranlar oldu. Aynı zamanda çocuğu olmayanlardan da başvuranlar oldu. O konuda da başarılı çalışmalar yaptık.
Peki Ali Hocam, kusura bakmayın, ben tekrar bu topraklardan terimi kullanacağım. Metafizik yerine bir büyüyü kullanacağım ama aklımda örnek veriyorum, bana bir büyü yapıldığını bilmiyorum, etmiyorum ama üstümde bir sıkıntı var. Bunları çözebiliyor musunuz? Yani o sıkıntının bana ne olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Yani sıkıntın senin bundan bundan kaynaklı diyebiliyor musunuz? Bunu çok merak ediyorum ve bu sıkıntıyı benim üstümden alabiliyor musunuz?
Evet, biz çalışmalarımızda parapsikolojik bakım yapıyoruz. E, detaylı bir şekilde değerlendirdiğimiz için yaşadığınız sıkıntının ne olduğunu kesinlikle size bildiriyoruz zaten ve o sıkıntıyı tamamen ortadan kaldırıyoruz. Çünkü e, metafiziksel rahatsızlıklar tek bir nedenden de olmayabilir. Ya da var olan bir metafizik rahatsızlık katlanarak devam etmiş de olabilir.
O yüzden detaylı bir parapsikolojik bakım yapıp gerekli bütün çalışmaları gerçekleştirerek ortadan kaldırıyoruz. O sıkıntılardan kesinlikle kurtuluyorsunuz.
Kısaca siz benim enerjime, ruhuma, aurama bakıp ona göre müdahale ediyorsunuz.
Evet, bir enerjetik muayene aslında bu.
Peki ben bunu aile bireylerime yaptırabilir miyim? Yani nasıl söyleyeyim? Ee, benim bir e, tanıdığım var ama tedaviye yanaşmıyor. Biliyorum bir sıkıntısı olduğunu. O sıkıntıyı da çözmek istiyorum. Kendisini de size yönlendiremiyorum. Böyle bir durumda e, sizle illa birebir temas gerekiyor mu? Sizin yanınıza gelmesi gerekiyor mu?
Hayır, gerekmiyor. Bu şekilde zaten başvuran çok fazla danışanımız var. Çünkü bu e, negatif tesir altındaki kişiler kendilerini zaten e, şifaya adapte edemiyorlar. Daha doğrusu biraz daha açayım bu konuyu. Kişinin üzerinde musallat var ya da büyü yapılmış. Büyü yoluyla bilinçli bir şekilde varlıklar ona yönlendirilmiş. Zaten bu varlıklar kişiyi şifa almasın diye yönetiyor. Yani negatif boyut, metafizik musallat varlıklar kişinin aklına, gönlüne, duygularına tesir edebiliyor. Dolayısıyla bu kişi zaten arınmaya kendisi gelemez. Bu kişinin sevenleri, aile bireyleri şifayı başlatır. Kişi bu tesirlerden kurtulduktan sonra zaten özgürce düşünmeye ve hissetmeye başlar. Zaten bunun yolu bu. O kişi kendi başına gelemez.
Anlıyorum. Çünkü onu göremediği, fark etmediği için zaten e, iyi mi kötü mü bilemiyor o sıra. Peki bu kadar çevremizde metafiziksel olarak negatif enerjinin, büyünün bu kadar çok artmasının e, ve bunların bilinçli veya bilinçsiz de yapılma ihtimali var mı? Yani işin doğrusu size sorarken de bir yandan sorumu toplamaya çalışıyorum. İnsanlar da bilinçsizce bize negatifini bulaştırabilir mi?
Bulaştırabilir. Zaten kem göz, nazar dediğimiz psikokinetik enerji türü böyle bir şey. Kişi bilinçsiz bir şekilde negatif enerji gönderir ki e, azımsanmayacak bir enerji türü. Nazar enerjisi çok güçlü bir enerji. Gerçekten kişinin hayatını cehenneme çevirebilir. Eğer zaten enerjetik olarak da güçlü değilse, ki enerjetik olarak güçlü olmak özel bir şey zaten. Herkes de olamayacak bir şey. İlim sahiplerinin, tekamül etmiş bireylerin e, sadece elde edebileceği bir şey. Dolayısıyla enerjetik olarak zaten e, insanlar zayıf ve negatif e, enerjiler, özellikle nazar enerjileri insanların hayatını gerçekten cehenneme çevirebiliyor. Biz bu şekilde çok danışanla karşılaştık.
Peki Ali Hocam, e, ben size başvurduktan sonra e, şifalandım. Metafizik e, arınma sağlandı. Bundan sonra ne olacak? Yani geçmişim ve o anki hal, anlık halimi siz benim enerjimi temizlediniz, şifaladınız. Sizden ayrıldıktan sonra bunun etkisi sürüyor mu veya benim yapmam gereken e, belli başlı bir şeyler var mı?
Şimdi zaten şifalandırma sürecinde kişiye bir bilinç kazandırıyoruz, bir farkındalık kazandırıyoruz. Yani sen bu sıkıntıları neden yaşadın? Sen nerede negatife düştün? Ve e, nasıl pozitifte kalabilirsin? Belli bir seviyeye kadar kişiye anlatıyoruz. Yani bir metafizik destek veriyoruz. Kişiye özel, kişinin negatife düştüğü durumları kişiye anlatıp nasıl pozitife çıkabilmesi gerektiğini öğretiyoruz. Ama sonraki süreçlerde de enerjetik destek alabilir ki bu şekilde enerjetik destek alan danışanlarımız var. E, hayatlarını çok daha huzurlu, çok daha mutlu devam ediyorlar.
Teşekkür ederim Ali Hocam verdiğiniz bilgi için. Bir sorum daha var ve sanırsam esas bu soru için hazırlanıyordum. Bana bir büyü yapıldığını düşünüyorum ve bu büyüyü size başvurduğumda siz bunu temizlediniz, arındırdınız. Ama içimden biliyorum ki büyüyü yapan hala buna devam ediyor. Bu büyünün bu metafiziksel anlamda bu yapanı mı etkiliyorsunuz siz? Yani artık o bana büyü yapamıyor mu? Yoksa o büyü bağladığı yer kökeni mi çözüyorsunuz? Burada beni bu büyüden tamamen kurtarıyor musunuz? Bunu merak ediyorum.
O büyüden tamamen kurtarıyoruz. O büyüyü yapan kişinin tesirlerinden tamamen kurtarıyoruz. Ama e, sorunu doğru anladıysam karşıda bir düşman var ve sürekli büyü yaptırıyor. Yani başka bir büyücüye gittiğinde ne olacak? Asıl mesele bu. Yani böyle e, özellikle e, düşman sahibi olup da sürekli bu tesirleri alan kişilere işte dediğim gibi az önceki o enerji desteği var ya, o enerji desteğiyle devam eden bir kişiyi zaten biz sürekli arındırıyoruz.
Ali Hocam, o zaman sizler bizim elimiz ayağımızsınız. Yani bu metafizik alan bizlerin çok farkında olmadığı ve göz, yani aslında hissediyoruz, biliyoruz ama bu konular bilmediğimiz konular ve maalesef ki ülkemizde de uzmanlarının olmadığı bir yer. Bu sürekli döngü içinde. Böyle durumda biz her daim bunu anlamak için bile neredeyse metafizik enerji uzmanına ihtiyacımız var.
İyi ki varsınız Ali Hocam. Şimdi size soru, soru sorarken ben kendi kendime <laughs> bir an şükrettim yani. <laughs> Sizle tanıştığıma, böyle bir imkana sahip olduğuma. Peki bu hastalıklardan, bu e, metafiziksel bozukluklar fiziksel bozukluklara da etki ediyor değil mi? Yani işte ne bileyim yürüme, hastalık, yani birçok aslında fiziksel katmana da maruz bırakıyor ve siz bunu temizlediğinde bu da bir günde mi iyileşiyor yoksa nasıl katman katman e, ilerlediyse katman katman mı geriliyor?
Şimdi fiziksel katmanda bir sorun varsa zaten bu kişinin diğer enerjetik katmanlarında gerçekten ciddi sorun var demektir. Yani diğer katmanlar artık bu kötü enerjiyi taşıyamayacak duruma gelmiş ki fiziksel bir rahatsızlık olmuş. Fiziksel hastalıkların, rahatsızlıkların zaten bir medikal tedavisi var. Bu kesinlikle ve kesinlikle devam etmeli. Ben de bir sağlık personeliyim. O yüzden hani bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Medikal tedavi ne olursa olsun devam etmeli. İster e, psikolojik bir rahatsızlık olsun, ister fiziksel bir rahatsızlık olsun. E, doktorlarımız bu alanda zaten çalışıyor. O çalışmalar devam edecek. O çalışmalara yardımcı şifa çalışmaları olarak bize başvurabilirler ve gerçekten de fayda görürler. Ama fiziksel katman rahatsızlıklarına şifalanması metafiziksel rahatsızlıkların şifalanmasından daha uzun sürüyor. Çünkü demin anlattığım mekanizmadan dolayı. Yani e, bu kişinin zaten enerjetik katmanı gerçekten sorunlu. E, duygusal katmanı sorunlu. E, birçok enerjetik sorunu zaten var ve artık ilerlediği için fiziksel katmana taşıyor. O yüzden medikal tedavisi de devam edecek. Doktoruna gidecek, doktorunun tavsiyelerine uyacak. Bu çalışmalara yardımcı şifa çalışmaları olarak bize başvuracak ki gelişmiş ülkelerde bu iş böyle zaten. Yani holistik tedaviler adı altında multidisipliner bir çalışma sistemi var dünyanın gelişmiş ülkelerinde. Kişi hem doktora gidiyor, medikal tedavisini alıyor, hem de metafizik enerji uzmanına başvuruyor, enerjetik şifasını alıyor. İkisi birlikte bir şekilde bir tedavi süreci oluyor. Profesyonel olanı budur. Dünyada olan şekli de budur. Bizim yaptığımızda, bizim önerdiğimiz de budur.
O zaman Ali Hocam siz bütün fiziki hastalıklarda aslında bunların metafizik olarak yansımaları da var. Ve metafizik enerji uzmanı, yani sizin e, yaptığınız iş ise bu enerjileri dengelemek ve temizlemek. Bu durumda tıbbi desteğin yanında siz aynı şekilde e, metafizik enerjiyle bu bağımlılıklardan kurtulmasına yardımcı olabiliyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, bağımlılık ile bize başvuran danışanlarımız oldu. Burada kişinin neden bağımlı olduğunu iyi analiz etmek gerekiyor. Çünkü birçok kişi gerçekten çok ilerlemiş bir seviyede metafizik rahatsızlığı var. Yani öyle bir ızdırap içinde ki o bağımlı olduğu maddeyi beynini biraz boşa çıkarmak için kullanıyor. Bu musallat varlıklar kişiye öyle bir zulmediyor ki, öyle bir vesvese halinde ve öyle bir acı içinde ki bu kişi, yani beynine bir reset atmak istiyor aslında. Çıkamıyor çünkü işin içinden çıkamıyor. E biz bu metafizik tesirleri ortadan kaldırdığımızda da bu alanda yine söylüyorum, medikal tedavi olmak zorunda. Ben kendim de sağlıkçıyım. Kesinlikle başka bir şey önermem. Medikal tedavi devam edecek. Biz bu metafizik tesirleri kişiden arındırdığımızda bu alanda çalışan doktorların da işini kolaylaştırmış oluyoruz.
Peki son dönemlerde çok meşhur olan işte kısmetim kapalı, maddi kısmetim kapalı veya eş kısmetim kapalı gibi aslında hayatımızı şekillendirirken ki eylemlerimizin ne olumsuz olmasıyla ilgili problemler de çözülebilir mi?
Evet, bu alanda birçok danışanla çalıştık. Bu alanda da gerçekten başarılı çalışmalar yaptık. Çok yaygın bir şey zaten. Kişi bir kısır döngünün içinde hep aynı olayları yaşıyor. Yani evlenmek istiyor, evlenemiyor. Hep aynı tür kişileri çekiyor kendine. Tam evlenecekken anlamsız bir şekilde başa sarıyor. Bu enerjetik bir sorundur. Bu sorun bizim yaptığımız çalışmalarla kısa sürede giderilebilmekte. Kısmet sadece evliliğe yönelik bir şey değil. E, iş hayatında da e, kısmet problemi olan bir kişi iş bulamıyor ya da istediği işi bulamıyor. Sürekli bir maddi sıkıntı çekiyor iş bulamadığı için. Yine bu alanda da çalışma yaptık. Başarılı olduk. Aynı şekilde e, yine bu kısmet problemiyle bağlantılı olan başka sorunlar da var. Mesela e, çocuğu olmayan çiftler var. Böyle bir danışanımız oldu. beş yıldır çocukları olmuyordu. Biz çalıştık. Bir iki ay sonra da zaten çocukları oldu.
Bunu duyduğuma çok sevindim Ali Hocam. Şimdi siz böyle anlatırken aklıma şey geliyor. Ben üniversite zamanında bir şey anlamak için yüz kere okurdum. Yani arkadaşlarıma bakardım, bir kere okuyup ezberlediği ve anladığını benim yüz kere tekrarlamam gerekiyordu. Şu an konuşmamızdan aslında o yüz kere tekrarlamak, yani ders çalışırken ders çalışamamak bile bu negatif enerjilerin etkisi altında kalmamdan kaynaklı olup ve bunun aslında bir olduğunu söylüyoruz.
Evet, kesinlikle. Çünkü negatif enerjiler odaklanma problemi de yapar. Yani negatif enerji dediğimiz şey e, musallat varlıkları halk arasında bilinen bu metafiziksel negatif boyut metafiziksel varlıklar kişinin zihinsel alanına etki eder. Zihinsel alana etki ettiği için odaklanma problemini kesinlikle yaşar kişi. Bu varlıkları arındırdığımızda, ki sadece arındırma yapmıyoruz, tekrar altını çiziyorum. Kişinin yıkılmış enerjetik alanlarını onarıp enerjetik olarak kişiyi güçlendiriyoruz. Zaten bundan sonra odaklanma inanılmaz seviyede artıyor. Çünkü odaklanmayı neden olan varlıklar ortadan kaldırılmış oluyor.
Anlıyorum. E, o zaman yine günümüzde popüler olan, son bir yıldır popüler olan bu aile dizilimi, yani geçmişin genlerle aktarımı ve travmalarının aktarımından bahsediliyor artık bilimsel olarak da bunu konuşuyoruz. Bunlar dahi aslında metafizik konuları. Bunların da çözümü sağlanıyor. Aile dizilimi dediğimiz şey aslında kısa bir formatı, metafizik bunun daha büyük bir, yani aile dizilimi aslında bu metafiziğin sadece küçük bir dalı gibi oluyor. Sizin yaptığınız bunu köküyle çözmek. Doğru, doğru söylüyorum değil mi?
Evet, e, bu kalıtım, yani atalardan gelen mirasları aktarımı parapsikolojide epigenetik olarak geçer. Negatif ve pozitif miraslar genlerle aktarılır. Bu bilimsel bir şey, bu bilimsel bir gerçek zaten. Dünya bunun araştırmasını yapıyor, gelişmiş ülkeler. Bu negatif miraslar kişide metafizik rahatsızlık yapar. Nasıl yapar? Kişi zaten böyle bir negatif enerjinin içinde doğmuş oluyor. Yani negatif bir genetik mirasla doğmuş bir kişi negatif enerjinin içinde doğuyor. Dolayısıyla negatif enerjiye daha uyumlu bir hayat sürüyor. Ne oluyor? Metafizik varlıklar da negatif boyuttan gelen bu musallat varlıklar da bu kişiye daha kolay tutunuyor. Çünkü enerjetik bir hazır yer var orada. Biz arındırma yaparken, ruhsal şifalarımızı yaparken son dönemde olan büyü ya da musallatları değil sadece, çocukluğundan beri ona tesir eden ne varsa hepsini arındırıyoruz. O yüzden yaptığımız şifalar başarılı.
Anladım. Aslında bu topraklarda bizlerin işte melekler dediği işte iyi enerjiler, e, cin kötü olarak kabul ettiğimiz cinler ise negatif enerjiler, negatif varlıklar. Aslında metafizik bunların tesiriyle olan bütün e, sistem bozukluklarının tesini sağlıyorsunuz.
Evet, enerjetik bütün rahatsızlıklar. Yani hareketli negatif enerjiler var, musallat varlıklar gibi ya da e, daha hareketsiz negatif enerjiler var. Bunların hepsini ortadan kaldırıyoruz. Ve bu çalışmalar kişiye özel yapılır.
E peki
Yani genel geçer e, kurallarla, genel geçer söylemlerle e, genel bir fotoğraf çıkartamazsınız metafizikte. Her insan ayrı bir alemdir. Her insanla ayrıca uğraşmak gerekir. Ayrıca detaylı bakım yapmak gerekir. Ve ayrı çözümler sunmak gerekir.
Ali Hocam, o zaman bütün enerjetik sistemler dediniz. E biz zaten enerjiyiz. Yani baktığımız zaman bedenimiz de <laughs> ruhumuz da aslında bir enerji. Yani aslında tamamını şifalandırma e, yapabiliyoruz.
Evet, zaten e, dünyevi hayatında bir sorun yaşıyorsan senin enerjetik bir sorunun var demektir. Bu sağlığında olabilir, bu aile hayatında olabilir, iş hayatında olabilir, sosyal hayatında olabilir. Yani sen bir sorun yaşıyorsan ve bu sorun sürekli devam ediyorsa, hatta bu sorunu normalleştirmek durumunda kalıyorsan, sen enerjetik bir rahatsızlığın var demektir. Her şey enerji çünkü. Ve bunun da bir çözümü var demektir.
Peki Ali Hocam, bu durumda ben size on dakikada bir mesaj atarım. Yani <laughs> Ali Hocam bunu ben görmüyorum. Burada ne sıkıntı var, enerjiden ne sıkıntı var diye. Yani içimden geçen bu. Peki böyle bir durumda, yani benim dediğim gibi on dakikada bir olmasa da ben sizden şifayı nasıl talep ediyorum veya benim gerçekten hangi hastalığım olduğunu nasıl bileceğim kısmını size nasıl danışıyorum?
Yani bana başvurmanız yeterli. Zaten neyi neden yaşadığınızı o yaptığımız profesyonel parapsikolojik bakımlar sonucunda söylüyoruz. Çünkü o da bir özel çalışma. O bakımın sonucunda zaten neyi neden yaşadığınızın sebebi ortaya çıkacaktır. Ondan sonra zaten çözüm sürecine geçeceğiz.
Hı, önce bana bir bakım yapılıyor, üstümdeki negatifler tespit ediliyor.
Aynen.
Ona göre de tedavi yöntemi başlıyor, şifa yöntemi başlıyor daha doğrusu.
Şifa yöntemi başlıyor ve e, kısa süreli bir şifadan bahsetmiyorum. Yani o enerjinin sürekli aktarımı var. Çünkü e, kısa süreli bir seans yaparak bir kişiyi o negatiften kurtaramazsınız. Zaten frekans olarak kişinin yanındayız sürekli. Yani tek başına mücadele etmeye çalışmak zorunda değil artık kişi. Biz oradayız, elimiz orada, frekansımız orada ve o kişiyi o durumdan çıkarıyoruz. Ve bu sorun ortadan tamamen kalkmadan da çalışmaları bitirmiyoruz.
Bu bahsedilen şey aslında uzun, yani bir süreç, artık üstümdeki negatif enerjinin yüküne bağlı olarak beliren, anladığım kadarıyla bir süreç ve büyük bir emek söz konusu burada. Çünkü daim olarak siz bana bakım yapıyorsunuz ve enerji yolluyorsunuz.
Evet, e, gerçekten çok büyük bir mesai yapılıyor. Hem o enerji çalışmalarını yaparken hem de danışanla özel bir vakit de geçiriyoruz. Nedir bu? Daha önce anlatmıştım ya, kişinin negatife düştüğü durumları kişinin anlayabileceği şekilde onu aktarıp orada bir farkındalık açığa çıkartmam gerekiyor. Yani o kişinin hayatında gerçekten bir şey değiştirdiğiniz zaman şifa olur. Hem enerjetik olarak hem farkındalık olarak aynı zamanda da ruhsal bilinçaltı çalışmaları gerçekleştiriyorum. Bunların hepsi inanılmaz emek istiyor.
O yüzden dünyada ve ülkemizde metafizik enerji uzmanları bu kadar az ve nadir. Yani o yüzden ulaşamıyoruz sizlere. Yani çok şükür ben ulaştım tabii de. Tek tük bu konuları anlayamamamız, kafamızın karışması. Çünkü bunlar şu an konuştuklarımız o kadar büyük geliyor ki, o kadar fazla ve sonsuz geliyor ki sizlerin az olması ve ulaşılamamasının ne, asıl nedeni sürekli meşgul olmanız. Sürekli iş yapıyor olmanız aslında. Yani o enerjisel çalışmayı gerçekleştiriyor olmanızdan kaynaklı.
Evet, yani bizim normal beşeri bir mesai saatimiz yok. Çünkü enerji durmaz. Gecemiz, gündüzümüz öyle diğer insanlar gibi değildir. Sürekli bir enerji çalışmasının içindeyiz ve sürekli meşgulüz. Zaten o sayede başarılı olabiliyoruz.
İyi ki varsınız Ali Hocam. Bugün bu bilgileri bizle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Benim aklıma gelmeyen, sizin bizlere anlatmak istediğiniz bir şey var mıdır? Bir dipnotunuz var mıdır? Onu da merak ederim.
Ben teşekkür ediyorum. E, metafizik enerji şifası dediğim gibi profesyonel bir alan. Hem ilmi hem bilimi birleştirmek gereken bir şey. Bu ilim kısmı da işte dediğim gibi Yaradan'ın nurunun tecellisidir. Biz hak yolundayız, Allah yolundayız. Bilimi de bırakmıyoruz, ilimi de bırakmıyoruz. Biz bu ilimi yaşıyoruz ve bu yaşadığımız ilim sayesinde bu şifayı da yapabiliyoruz. Yaradan'ın şifasının tecellisini gösteriyoruz insanlara. İçinden çıkamadığı durumlarda, çare yok mu dedikleri anda biz bu şifayı gerçekleştirerek onların bu sorunlarını çözüyoruz. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizlerle olsun.
Tekrardan teşekkür ederim Ali Hocam. Sağ olun. Ee, inşallah şifa arayanlar da size ulaşabilirler. <laughs> Sizi benim gibi şans eseri veya da olması gerektiği gibi bilmiyorum. Ama e, umarım sizden yardım alabilirler, onu bulabilirler. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki konuşmamızda tekrar görüşmek üzere.